Merhaba saygıdeğer velilerim. Evet, bugün sizlerle 2023-2024 eğitim öğretim yılında okullar ne zaman açılacak, ne gibi çalışmalar, etkinlikler var? Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Hemen geçelim değerli arkadaşlarım. Evet. 2023-2024 eğitim öğretim yılında okullar ne zaman açılacak? MEB tarafından yayınlanan 2023-2022-2023 öğretim yılı takvimine göre okullarda ikinci dönem 16 Haziran itibariyle Cuma günü sona ermişti. Evet, binlerce öğrenci, on binlerce öğrenci de tatile girdi. Bu tatilimizde 12 Eylül Pazartesi gününe kadar devam edecek. Milli Eğitim Bakanı'nın hazırladığı 2022-2023 eğitim öğretim yılı takvimine göre bu sene yaz tatili 13 hafta sürecek. Evet, okullarda 3 aylık yaz tatili Eylül'ün 11'inde sona erecek ve 2023-2024 eğitim öğretim yılı bu tarih itibariyle başlayacak. Yani 11'inde pazar günü sona erecek ve pazartesi günü de yani 12'sinde okullar açılacak. Evet, eski Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer, tabii yeni Milli Eğitim Bakanımız Fatih Tekin. Bu eski takvime göre olduğu için bakanımız değişti. Evet, Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'e göre Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta meydana gelen deprem olan illerde 10 ildeki öğrencilere yönelik 1 Ağustos 1 Eylül tarihleri arasında telafi eğitiminin olduğu duyurulmuştu. Tabii şu anda bununla ilgili de bir açıklama gelmedi henüz. Yine büyük ihtimalle takvim doğrultusunda aynı çalışmalar devam eder gibi geliyor. Evet. Yeni yıl için akademik takvim henüz yayınlanmadı. Ama buna göre 2023-2024 eğitim öğretim yılı takvimin olası tarihleri okullar 11 Eylül pazartesi günü açılacağı tahmin ediliyor. 2024-2024 sömestr tatili ne zaman? Evet, yarı yıl tatilde 2024'te 19 Ocak 2024 Cuma günü başlayacak ve 5 Şubat 2024 4 Şubat'ta sona erip 5 Şubat'ta da ikinci dönem başlayacak ve yine okulların tatil olması da 16 Haziran Cuma günü sona erecek okulların tatili. Evet saygıdeğer velilerim, durum bundan ibaret. Yine yeni çalışmalar, yeni paylaşımlar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz inşallah. Evet, yeni videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize iyi bakın. Öğrencilerimize de sağlıklı, huzurlu ve başarılı eğitim öğretim yılı diliyorum.